Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlere O B S Studio nasıl kurulur, nasıl indirilir bunu göstereceğim. Direkt Google'a O B S yazdığınızda kendi sitesi çıkıyor zaten. Buradan isterseniz Windows, ister macOS, isterseniz de Linux'a kurabilirsiniz istediğiniz gibi. Ardından arkadaşlar masa üstüne kurulumunu tamamladıktan sonra O B S Studio'ya giriş yapıyoruz. Burada karşımıza boş bir ekran çıkar. Bu boş ekranı nasıl dolduracağımızı göstereceğim. Artı butonuna tıklıyoruz, ekran yakalama diyoruz. İlk yapmamız gereken şey ekranı doldurmak. O yüzden hemen burayı seçiyoruz ve gördüğünüz gibi masaüstümüzü görmeye başladı. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın. Ee, ardından arkadaşlar artı butonuyla isterseniz webcam'ini, e, webcam'inizi aktif edebilirsiniz. Mesela şu anda bende iki tane webcam var. Diğerini de aktif ettim. Ee, buradan arkadaşlar video yakalama aygıtı diyorsunuz webcam için. Buradan seçeceğiniz H D webcam ve bu şekilde arkadaşlar. Bunu da mesela şöyle sol alta atalım. Bu şekilde bunu kırpmayı falan da göstereceğim zaten. Bu şekilde attıktan sonra arkadaşlar burada yakalama aygıtı sesi, mikrofon, aux girişi var. Ee, ilk önce filtrelemeyi göstereceğim. Arkadaşlar filtreleme şöyle: arka plandaki gereksiz sesleri filtreler ve sesiniz daha temiz gider. Temiz gider. Ee, gürültü bastırmayı açıyorum ilk önce. Buradan gördüğünüz gibi e, işlemciniz güç, güçlüyse iyi kaliteyi seçin. Daha iyi sesi temizleyecektir gürültüden. Burada gürültü filtresi var. Bu da belli bir yoğunluktaki dip sesi engelliyor. Bu ikisini açtıktan sonra kapat diyorsunuz. Böyle, bu bölüme girmek için tekrardan filtreler bölümüne tıkladığınızda yine bu bölüme giriyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar ekran e, gördüğünüz gibi sağlam şekilde. Bazı kişilerde ekran gelmiyor. O zaman arkadaşlar özellikle çift ekran kullananlarda buradan önceliği ataması gerekiyor. Yakalama modu buradan bunları da değiştirerek de değişebilir. Onun dışında şimdi filtrelere geldiğimizde ses efekti ve efekt filtresi diyor. Mesela buradan arka planınız e, kromaysa, nasıl söyleyeyim, yeşil perde ise arkadaşlar burayı direkt olarak yeşil perde ayarlayarak arkanızı e, bulanıklaştırabilirsiniz. Keskinleştirme var. Mesela keskinliği arttırdığınızda çok oldu. Mesela şöyle iyidir. Onun dışında renk anahtarı var mesela. Buradan da kendi renginizi düzenleyebiliyorsunuz. Mesela opaklığınızı düşürdünüz, arttırdınız. Karşıtlık. Şöyle biraz bir deneyelim. Gamayı da bir tık kıstık. Şöyle daha iyi gibi. Bunun dışında arkadaşlar şimdi en önemli bölüme geldik. Bu da yayın ve e, şey, direkt buradan hesabınızı bağlayabilirsiniz yayın için. Ama bizim için önemli olan şey kalitedir. Videonun kalitesidir. Burada kodlayıcı türü yazılım ve donanım. Eğer bilgisayarınızda harici bir ekran kartı varsa kesinlikle donanım seçin. Aksi takdirde daha düşük F P S'ler ve e, görüntüde kaymalar yaşayabilirsiniz. Bunun dışında bitrate arkadaşlar bizim her şeyimiz. Bitrate dosyanın boyutunu belirler. İlk önceliğimiz tabii ki çözünürlük. Çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen ve altmış F P S ayarladık. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksende minimum altı bin bitrate lazımdır arkadaşlar net bir görüntü almak için. Bu ses bit hızı ne kadar yüksek o kadar iyi. yüz doksan iki genel olarak yeterli bir olan oran. Kodlayıcı hızlı ayarlıyor. Burada arkadaşlar buna dokunmayacaksınız. Neyse onda kalsın. Ve, e, kaydedileceği yeri seçiyoruz. Ben şu anlık masaüstü seçtim. Siz isterseniz bir dosya veya bütünlüğü seçebilirsiniz. Arkadaşlar bu ayarları, bu ayarlar canlı yayın için. Bu alttaki ayarlar da şöyle göstereyim. Canlı yayın ile aynı olsun diyoruz. Çünkü bu yüksek kaliteye aldığınızda daha yüksek bir, e, formata atıyor. O yüzden canlı yayınla aynı. Kayıt biçimini kesinlikle M P dört yapmayı unutmayın. Eğer videoyu editleyecekseniz veya bir şey yapacaksanız ne yaparsanız yapın M P dört en kolay formattır arkadaşlar editleme açısından. Diğer M O V formatları da var. M O V'u da kullananlar var ama ben M P dört özellikle Premiere Pro kullandığım için en temiz M P dört. Onun dışında arkadaşlar tamam dediğimizde bakın şu anda kendim burada daha temiz haldeyim. Ee, onun dışında hemen ekran kaydını başlatacağım. Sesimizi ayarlamadık sanırım. Varsayılan diye geçiyor. Arkadaşlar Razer Seiren V iki X seçebilirim. Yani burada kendi hoparlörünüz hangisi onu seçebilirsiniz. Mesela benim, e, harici, e, mikrofonum var. Onun dışında harici kameram var. Nvidia Broadcast'a bağlı var ve harici Barracuda Pro Wireless kulaklığım var. O yüzden buradan, e, Q Pro'yu seçiyorum. Tamam diyorum.